Kripto piyasasında bu hafta neler oldu? ABD-Çin arasında yaşanan olayların son detayları, yeni SEC başkanı kim oldu ve Bitcoin bu hafta 95.000 dolara aştı. Tüm detaylar 5 dakika içerisinde burada olacak. Öncelikle Bitcoin'in yükselişiyle başlamak istiyorum. Bitcoin bu hafta 95.800 dolara ulaşarak Google'u geçmişti arkadaşlar. Şu anda ise 94.000 dolar seviyesinde bulunuyor ve Google'un hemen bir gerisinde bulunuyor arkadaşlar. 7. sırada gördüğünüz gibi. Bu hafta genel olarak kripto piyasası için olumlu geçti diyebiliriz. Bir sonraki haberimiz ABD-Çin olayıyla ilgili. Trump, Çin'le yaptığı görüşmelerin olumlu gittiğini belirtse de Çin tarafından bir açıklama geldi ve herhangi bir görüşmenin olmadığı belirtildi. Bu da bize Trump'ın aslında piyasalara ikili oynadığını gösteriyor. Sizce bu durum nereye kadar bu şekilde sürecek? Trump'ın yaptığı bu ikili oynamalara ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki haberimiz ise yeni SEC Başkanı Paul Atkins resmen 34. SEC Başkanı olarak yemin etti arkadaşlar. Atkins kripto piyasasına olan pozitif duruşuyla biliniyor. Bu da bize ilerleyen zamanlarda kripto piyasasında daha sağlıklı adımlar atılabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi de gelin kripto piyasasında yaşanan gelişmelere biraz bakalım. Tether, Juventus'un %10'dan fazla hissesini satın aldı ve önemli bir hissedar oldu arkadaşlar. Tabii bu haberin duyurulmasıyla beraber Juventus'ta %50'ye varan bir artış yaşandı. Şu anda ise Juventus token 1.10 dolar civarında geziyor arkadaşlar. Bir sonraki haberimiz ise Pakistan'dan geliyor. Pakistan, Trump'ın projesi olan World Liberty Finance ile bir anlaşma yaptı. Trump projesi stabil coin ve DeFi gelişimini Pakistan'da hızlandırmak için bir niyet mektubu imzaladı ve yakın gelecekte de Pakistan kripto ile ilgili kapsamlı bir politika duyurmayı planlıyor arkadaşlar. Yine devletlerden devam ediyoruz. Bu sefer haberimiz Rusya'dan geliyor. Rusya Devlet Bankası Maliye Bakanlığı ile beraber işletilecek bir kripto para borsası çıkarmayı planlıyor arkadaşlar. Bu da nitelikli yatırımcılara özel olacak diye belirtilmiş durumda. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Devletlerin kripto tarafına bu şekilde hızlı bir adım atması sizce kripto para piyasasını nasıl etkiler? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sıradaki haberimiz ise ETF'lerle ilgili arkadaşlar. Son bir haftada Bitcoin ve Ethereum ETF'lerine giren miktarı sol ekranda görebilirsiniz. Toplamda 7 günde 29.321 Bitcoin girişi oldu. Ethereum'da ise 20.518 Ethereum'luk bir giriş oldu. Zaten Bitcoin'in son bir haftada yaşadığı yükselişi hep beraber gördük arkadaşlar. Bitcoin ve Ethereum ETF'lerinden bahsettik. Şimdi sırada XRP ETF'inden var. Dünyanın en büyük türev borsalarından biri olan CME, XRP vadeli ETF'ini başlatacağını duyurdu arkadaşlar. Yine bunun ardından Hashdex de Brezilya'da dünyanın ilk Spot XRP ETF'ini piyasaya sürdü arkadaşlar. XRP de ETF piyasasına hızlı bir giriş yapıyor gördüğünüz gibi. Yine bu hafta Trump haberleri devam ediyor arkadaşlar. Trump token holderlarına özel davet verilecek ve akşam yemeği yenilecek.
İlk 220 Trump token sahibine akşam yemeği ve ilk 25 en büyük holder'a da akşam yemeğinden önce Başkan Trump'la bir görüşme, ardından VIP bir tur yapılacak arkadaşlar. Bu da bize Trump'ın kendi coin'ine verdiği değeri gösteriyor. Tabi bu haberle birlikte Trump coin'de %50'den fazla bir artış göstermişti. Şu anda ise 14.70 dolar seviyesinde geziyor arkadaşlar. Şimdi bu haftaki önemli kilit açılımlarına bakalım. Ekranın sol tarafında gördüğünüz gibi Venom ve Altlayer'da yüksek kilit açılımları mevcut. Bunlar da total supply'e göre yüzdesel olarak büyük miktarlara tekabül ediyor. Tabii ki değer olarak en yüksek kilit açılımları da şu an gördüğünüz gibi Solana'da mevcut. Bu da şu an dolaşımdaki arzın %0.1'ine denk geliyor arkadaşlar. Tabii kripto piyasasında yatırım yapıyorsanız bu kilit açılımlarını da takip etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili de kanalımızda bir video mevcut. Bunu da izleyip kilit açılımları nasıl takip edilir öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta Binance delistlerini duyurdu. Alpaca, PDA, VIP ve Wing tokenleri delist edeceğini açıkladı arkadaşlar. 2 Mayıs'ta bu tokenler delist olacak. Eğer elinizde bu tokenlerden varsa da 2 Mayıs'ta delist olacağını bilmenizi isteriz arkadaşlar. Yine Binance Alpha puan sistemini duyurdu ve bu puan sistemine göre airdrop yapacağını açıkladı. 28 ve 29 Nisan'da iki farklı airdrop yapacak. 28 Nisan'da Sign, 29 Nisan'da ise Haedal airdroplarını yapacak arkadaşlar. Burada bu airdroplar için kaç puan istediğini şu anlık belirtmedi. Ödül dağıtım günlerinde yani 28 ve 29 Nisan'da gerekli puanı açıklayacak. Eğer Binance Alpha puanları nasıl kazanılır bilmiyorsanız kanalımızda bununla ilgili bir short videosu mevcut. Bunu da izleyip Binance Alpha puanı kazanmayı öğrenebilirsiniz. Ve bu haftaki güncel Bitcoin Ethereum fiyatına bakalım. Bitcoin şu anda 94.000 dolar civarında ve Ethereum'da 1805 dolar civarında geziyor arkadaşlar. Bu hafta kripto para piyasası için olumlu geçti diyebiliriz. Bu haftaki tüm önemli haberleri sizlere sunmaya çalıştık. Unutmayın, gelecek hafta pazar günü tekrardan güncel haberlerle birlikte karşınızda olacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.